Üç aracın karıştığı kaza güvenlik kamerasında. Hatay'ın Arsuz ilçesinde bir kişinin hayatını kaybettiği, 7 kişinin yaralandığı 3 aracın karıştığı trafik kaza anı bir iş yerinin güvenlik kamerasına yansıdı. Edinilen bilgilere göre Arsuz Gökmeydan Mahallesi Ahmet Taner Kışlalı Caddesi üzerinde yaşandı. İskenderun istikametinden seyir halindeki Bayram Gökpınar'ın idaresindeki kamyonet, Taşkın Kılıç'ın kullandığı geri geri çıkan tıra çarptı. Sürücünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu orta refüjden yolun karşısına geçen kamyonet, karşı yönden gelen Semih Bekir idaresindeki minibüse çarptı.
Yaydım, yaydım. Sen! Alamazsın ayrıl.
Meydana gelen ikinci kazada devrilerek kontrolden çıkan minibüs metrelerce asfaltta sürüklenip yan yatmış bir şekilde durabildi. Bir iş yerinin güvenlik kamerasına saniye saniye giren 3 aracın karıştığı ölümlü kazada toplam 7 yaralının bilinci açık şekilde hastanelere sevk edildiği, minibüsün içerisinde bulunan Aynur Deniz'in de olay yerinde yaşamını yitirdiği öğrenildi.